Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde NX'te bir mikser kalıbımız var. Bunu yapmaya çalışalım. Önce programımızı bir açalım. Şöyle bir gelsin programımız. Evet. Hemen datamızı açalım arkadaşlar. Open diyorum. Ben daha önce bunu ayarlamıştım. Şöyle bir parçamız var. Bu parçamızın kalıbını beraberce çıkartalım. Mold Wizard yardımıyla bunu oluşturmaya çalışalım. Daha sonraki derslerimizde Mold Wizard'sız yüzeyler ile nasıl çıkartırız ona da bakarız arkadaşlar. Ama önceliğimiz bugün Mold Wizard ile bu kalıbı çıkarmak. Şimdi parçamızı aldık. Hemen buradan Mold Wizard'a geliyoruz. Initialize Project diyoruz. Önce projemizi bir açalım. Buradan nereye? Masa üstünde ben mikser diye bir dosya oluşturdum. Oraya kaydedeceğim. Mikser. Buradan diyorum ki malzememiz buradan ABS olsun dedim. Buradan bir çekme payı verdim. OK dedim. Eğer burada herhangi bir malzeme yoksa, istediğiniz malzemeyi bulamıyorsanız elde de buradan çekme payını vermeniz mümkün. Çekme payımızı verdik. Hemen buradan gelelim. Mold CSYS'den bunun ayrım hattını oluşturmak için koordinat düzlemini oluşturalım. Şuradan lock'u kaldırıyorum. Buradan diyorum ki Center of Selection Face diyorum. Şöyle şu yüzeye bir dokun. Bu yüzeyin tam ortasından ayrım hattını oluşturmak için ve kalıp setlerini rahatlıkla yerleştirmek için böyle bir uygulama yaptık. Apply dedim. Şöyle bir yandan baktım. Z'yi kilitliyorum. Bir de Body Center yapayım. Evet. OK dedim, çıktım. Evet. Şimdi buradan geliyorum Workpiece'e. Workpiece'ten de şunu bir resetleyelim şöyle. İsterseniz burada kalıp çekirdeğinin boyutlarını buradan oynayabilirsiniz. Ya da buradan Edit Sketch deyip Sketch ayarlarıyla oynayıp buradan kalıp setini oluşturabilirsiniz. NX sizin adınıza küsuratlar atıyor. Atma sebebi nedir? Numunenin genişliğinden kaynaklanıyor, küsuratından kaynaklanıyor. Bazı küsuratlar ekleyerek çekirdeğin tam sayı olmasını sağlıyor.
Buradan baktığımızda arkadaşlar X, Y ve Z'de numunemizin genişliklerini buradan görebiliyoruz. Şimdi bunu OK dedik. Şöyle çekirdeğimizi oluşturduk. Şimdi buradan Check Regions'a geliyorum. Check Regions. Kalıbın çalışma yönüne uygun bir analiz yapacağız. Erkek ve dişi bölgelerini oluşturmaya çalışacağız. Şöyle Reset All diyorum. Şunun da çekme yönünü bu şekilde yapıyorum. Ve buradan Calculate deyip şöyle bir hesaplatıyoruz. Region'dan geliyorum, şöyle bir bakıyorum. Erkek ve dişi hatlarımızın buradan oluştuğunu görüyoruz. Aynı zamanda bazı tanımsız bölgeler var. Bunu tanımlayamamış. Onu da birazdan düzeltmeye çalışacağız. Şimdi bakalım, Define Regions'tan Cavity ve Core Regions'larımız var. Cavity nedir? Burada dişi bölgeler, Core'da erkek bölgeler. Yaklaşık 80 tane dişi bölge, 125 tane de erkek yüzey elde etmiş. Burada tanımsız yüzeyleri görmek için şöyle transparan yaptığımız zaman tanımsız yüzeyleri rahatlıkla buradan görebiliyoruz. Düzelteyim tekrar. Peki. Şu bölge diyorum ki cavity bölgesi olsun diyorum. Apply. Bakın burada azaldı bölge. Peki şöyle bir yandan bakıyorum. Şu bölgeyi de şöyle seçiyorum. Şöyle gösterecek olursam bakın tanımsız bölge. Şu bölge. Şöyle bir yandan bakalım. Bu bölgeyi de ben cavity'ye veriyorum. Apply. 36 tane tanımsız bölge oldu. Bir de şurada var. Şurayı da core yapacağım. Şöyle geldim. Burada core region diyorum. Elemanlarımı seçiyorum. Apply diyorum. Burada esas olan nedir? Şurada undefined face'in 0 olması. Şu an 0. Parçamız kalıplamaya şu anda uygun diyoruz. OK dedim, çıktım. Şimdi sıra geldi buradan Patch Surface'den yüzeyleri kapatacağım. Buradan body olsun diyorum. Elemanlarımı seçtim. Apply dedim. Benim için uygun olan bölgeleri bakın burada rahatlıkla kapattı.
Cancel dedim, çıktım. Daha sonra geliyorum, Define Regions diyorum. Bakın burada cavity ve region yüzeylerimiz burada. Burada şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Şu bölgelerde erkek lokmalar tasarlayacağım. 1, 2, 3. Bir de şu yan tarafta bir maça tasarlayacağım arkadaşlar. Buna gelmeden önce şurayı bir bölmeye çalışalım. Şurada bir maça çalışacağı için maçanın çalışma alanını bir oluşturalım burada yan maça için. Buradan bir çizim açalım şöyle. Çizimi açtık. Örneğin bir dikdörtgen oluşturuyorum şöyle. Bunun da ölçülerine bir girelim. Ne kadar olsun? Buradan burası 3 milim olsun. Bakalım ne yaptık. Şöyle bir yenileyelim arkadaşlar. Tam dikkat edemedim. Şöyle bir Ctrl Z ile bir geri alayım bunu. Niye böyle yaptı bu? Şu bölge 3 milimetre olsun. Şöyle yapalım. Curve diyelim. Bunu ben tekrardan yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir sileyim. Şöyle bir yaklaşıyorum. Nedir bunun sorunu? Bakalım, anlamaya çalışalım. 3 olacak. Tamam, sorun değil. Biraz yukarıya doğru çekelim. Şöyle biraz genişletelim. Evet. Rapid Dimension'dan burayı da 3 bırakıyorum. Şu mesafemde 3 olsun diyorum. Köşeye de bir fillet'la radius atalım arkadaşlar. Şöyle 5'lik bir radiusumuz olsun. Şuradan da bir 5'lik radius verelim. Finish dedim, çıktım. Tabi şöyle buradan bir ayrım hattı oluşturacağım için şuradaki taban geometrisi biraz şöyle aşağı doğru insin diyorum ben. Finish dedim, çıktım. Şimdi Mold Wizard'ın içerisinde arkadaşlar şurada bir split face'imiz var. Yüzeyi bununla böleceğim ben. Buradan geliyorum. Yüzeyi bölmek için arkadaşlar. Curve olsun dedim.
Single değil, connected curve yapıyorum. Bunu bu yüzeyle böl diyorum. OK dedim. Şuradaki geometriyi saklıyorum arkadaşlar. Şu anda burayı bölmüş olduk. Burada bir maça yüzeyi elde edeceğiz. Şimdi ne yapalım? Buradan geldik. Define Regions'a geliyorum. Şurada bir yan maçamız olacak. Bunun ismine, şunun ismini arkadaşlar, yan maça diyorum. Buradan yüzeyleri yakalamaya çalışacağım. Şöyle geldim. Şu yüzeyler benim yan maçalarım olacak. Şöyle sırayla seçelim. Atlamadan arkadaşlar. Yanlış yüzey seçmeden. Yüzeylerimizi, maça yüzeylerimizi doğru bir şekilde şöyle bir seçelim. Gel bakalım sen de buraya. Sen de gel. Şurada tangent face'i kaldırıyorum. Single yapıp şu yüzeyi de yakalıyorum. Ve bu yüzeyin rengi de örneğin şöyle ne olsun? Yeşil bir renk olsun. Apply dedim. Bakın yan maçamız oluştu. 25 tane yüzeyi yakaladı. Sonra alt taraflara lokmalar yapacağım. Örneğin buna lokma 1 dedim. Neresi lokma olacak? Şöyle bakalım. Şu bölgelerde lokmalar oluşturacağım. Şu bölgem lokmam olsun. Single face değil, tangent face diyorum. Şuraları yakalıyorum. Bu yüzeyler benim lokma yüzeylerim olacak. Daha sonra tangent face'i kaldırıyorum. Single face yapıp şu duvarları seçiyorum. Buralar benim lokma maçalarım olacak. Bakıyorum şurada bir bölge yakalamayı unutmuşuz. Tangent face yapıp burayı da yakalıyoruz. Lokmanın değeceği bütün yüzeyleri seçmiş olduk. Bunun da rengini şöyle turkuaz bir renk yapalım. Apply diyorum. Tamam. Burada da var. Şurada önemli olan bu yüzeyleri seçerken cavity ve core yüzeylerinin bozulmaması arkadaşlar. Bunlar bozulduğu zaman tekrar kalıbı yenilemek zorunda kalıyoruz. Peki ikinci bir lokma yapalım buraya. Buraya da lokma 2 diyorum.
Neresi? Şöyle bir gelelim. Şöyle. Şu tangent face'i kaldırıyorum. Şu yüzeyler bizim lokma yüzeylerimiz olacak diyorum. Tamamdır. Bunun da rengi arkadaşlar şöyle bir bordo renk olsun. Tamam. Lokma 2'yi seçtikten sonra Apply diyorum. Bakıyorum şöyle cavity ve core'da herhangi bir sıkıntımız yok. Bu da tamam. Şimdi başka nereye oluşturalım? Şöyle bir bakalım. Bakalım nereye yapabiliriz? Bakın şurada da bir soket var. Bu soketi lokmaya çevirelim. Buna da lokma 3 diyorum. Bu da lokma 3 olsun. Şimdi şu yüzeylerimiz 3. lokmanın yüzeyleri olsun. Şöyle yanlışlıkla ne yaptım? Bakayım şöyle yanlış bir yüzey mi seçtim diye. Hayır, yanlış yüzey seçmemişim. Şöyle bir bakalım. Bu lokma yüzeylerimiz de hazır. Bunu da farklı bir renk verelim buna da. Buna uygun şöyle bir renk olsun. Tekrar Apply diyorum. Evet, herhangi bir cavity ve core'da ve diğer maçalarda herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz konu nedir? Undefined face'in 0 olması. Buna şiddetle dikkat ediyoruz arkadaşlar. Buradan Create Regions, Create Parting Lines diyorum. Bir yüzey ve ayrım hatlarını oluştursun diyorum. Bunu dedikten sonra Apply diyorum arkadaşlar. Tamamdır. Ve OK dedim, çıktım. Peki. Şimdi bunun ayrım yüzeylerini oluşturalım. Yama yüzeylerini oluşturmuştuk. Ayrım yüzeylerini buradan bir çıkartalım. Geldim. Tabi burada iki tane segmentim var. O da neyi almış? Hem burayı hem şurayı almış. Buraları akıllı bir şekilde bölmek gerekiyor. Buradan geliyorum. Select Transition Curve'e geliyorum. Nereyi böleceğim? Mesela şurayı. Şuradaki dairesel bölgeleri bölüyorum. Şuradan da böldüm. Apply. Sonra şurada bir yüzey oluşacak. Burayı da bölelim arkadaşlar.
Şuradan ve şuradan bölsün. Yaklaşık da bunun da genişliğini 200 alıyorum. Tamam, burayı da böldük. Başka nereler var? Şurada maça yüzeylerimiz vardı arkadaşlar. Bunların ayrım yüzeylerini oluşturamamışız. Şuradan oluşturalım hemen ayrım yüzeylerimizi. Neresiydi orası? Evet. Şurası. Şurası benim ayrım hattım olacak. Evet. Bu da tamam. Başka nerede var? Hemen onu da oluşturalım arkadaşlar. Şurada vardı bir ayrım hattımız. Burayı da oluşturalım. Bir tane de şurada olsun. Burayı da ayıralım. Şöyle yanlış bir kenar seçtim. Shift'e basıp iptal ediyorum. Şuradan yoluma devam ediyorum. Gel buraya. Burası da tamam. Evet. Bir de şurada sıkıntı yaşamamak için arkadaşlar şurada lokma yüzeyimizi de bölelim. Bu lokma yüzeyimizi de şuradan bölelim. Şuradan ve şuradan bölelim. Apply dedim. Tamamdır. Şimdi bakın segmentlerimiz arttı burada. Şöyle birinci segmente geliyorum. Extrude yapıyorum bunu. Yüzeyin bu tarafa doğru. Tamam. Sıkıntı yok. Genişliği de 200 olsun. Şöyle bir ayrım yüzeyini oluşturdum. Buradan da aynı şekilde oluştur. Buradan da aynı şekilde oluştur. Extrude'la oluştur. Şöyle bir geldim. Extrude oluştur. Şöyle bir gelelim şöyle. Extrude oluştur. Extrude. Şöyle gelelim. Segment 7'deyiz. Neresi orası? O da şuradaki segment 7 maça bölgesiymiş. Hatta bu maça bölgesini biraz daha büyütelim. 250 olsun. Tamam. Başka nereye yakaladı? Bakalım hangi bölgeyi yakaladı. Ok yönümüz neredeymiş? Evet. Ok yönümüz burada. Şuradaki lokma bölgesini oluşturuyor arkadaşlar. Burada extrude yapacağım ama yönünü aşağı doğru çevireceğim. Apply dedim.
Tamam. Burası da tamam. Diğer bölge şu maça bölgesini yakaladı. Ters çevir. Bunu da apply dedim. Tamam. Burada 3 tane lokma maçamız oluştu. Şurada yan maçalarımız kaldı. Bunu da extrude yapalım. Extrude. Bakalım ne sorun var. Burası da tamam. Bakalım son bir segmentimiz kaldı. O da burası. Burayı da extrude yapalım. Evet, şu an ayrım yüzeylerimiz oluştu arkadaşlar. Burada 200-250 verme sebebim bizim kütüğümüzün boyutlarından biraz fazla olsun ki erkek ve dişi ve diğer lokmaları oluştururken bize sıkıntı çıkarmasın. Şimdi burası tamam. Buradan sonraki aşamada arkadaşlar Define Cavity and Core'a geliyorum. Buradan geliyorum. Cavity Region, Core Region. Buradan sırayla oluşturmaya çalışalım. Bismillah deyip bir başlayalım arkadaşlar. Cavity Region dedim. Apply. Bakalım sorun çıkartacak mı? Çıkarmadı. Güzel. Geri. Tekrar Core'a geliyorum. Çıkar. Evet. Gayet güzel. Başarılı. Tekrar OK derseniz bir kopyasını daha alır arkadaşlar. O yüzden back diyorum. Sonra yan maçaya geldik. Apply. Yan maçalarımız da oluştu. Geri al. Lokmaya geldik. Şu lokmamızı apply. Bu da tamam. Sonra lokma 2'ye geldim. Apply. Bu da tamam. Ne kaldı? Lokma 3 kaldı. Apply. Evet, bu da tamam. Lokmalarımız, erkek ve dişi maçalarımız, yan maçalarımız burada oluştu. Ve buradan cancel diyorum, çıkıyorum arkadaşlar. Buradan bakarsak top'a kalıbımızın buradan çıktığını anlayabiliyoruz. Lokmalarımızın da buradan çıktığını görebiliyoruz. Örneğin şunu şöyle bir gizlersek Şöyle yapalım. Ctrl Shift B diyelim. Tekrar geri getirelim arkadaşlar bunu. Peki. Cavity Core'a geliyorum. Bakıyorum bütün her şeyim, bütün lokmalarım, cavity'lerim, her şeyim burada check edilmiş oldu. Evet. Top Regions'tan da bunun ayrım hatlarını buradan görebiliriz arkadaşlar. Buraya geliyorum. Örneğin bunun transparanlığına şöyle bir oynuyorum. Sonra bunun transparanlığıyla oynayalım bir de. Net görmeye çalışalım şöyle. Evet. Bakın buradan maça bölgelerimiz, lokma bölgelerimiz buradan çıkmış oldu. Şöyle tekrar bir gizleyelim. Evet. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Ctrl Shift B dedim. Tekrar bir kontrol ediyorum. Bakın şuradan lokmalarımızın, maçalarımızın kesilmiş olduğunu buradan görebiliyoruz. Ctrl Shift B diyelim tekrar. Numunemizi saklayalım. Evet. Lokmalarımız burada. Lokmayı da sakladım bakın. Bu şekilde kalıbımızı tamamlamış olduk. Ctrl Shift U deyip hepsini tekrar ana menüye getirebiliriz. Yani örneğin bunu iki gözlü yapmak istiyorum ben. Buradan geliyorum arkadaşlar. Cavity Layout'a geliyorum. Buradan iki tane olsun diyorum. Hangi yönde? Örneğin bu yönde olsun diyorum. Ve buradan balanslı bir şekilde bunu çoğalttım. Daha sonra buradan Edit Insert Pocket'a geliyorum. Köşelerin nasıl kesileceğine karar vereceğim. İşte tip 1 mi, tip 2 mi, yoksa tip 0 mı olsun dedim. Örneğin tip 0 olsun dedim. Buradan tip 0'la da bunu arkadaşlar bölebiliriz. Evet. Şimdilik bununla uğraşmayacağım arkadaşlar. Bununla uğraşmayacağım. Tip 0 olsun. Direkt tip 0. Buradan radyüsümüze girebiliriz. Tip 0'ın radyüsü örneğin kaç olsun? 15 olsun diyebiliriz. Şöyle apply dediğim zaman köşeleri şöyle yuvarlattı. Ya bunu hamil plakaya gömerken rahat olacaktır arkadaşlar. İşlemesi de kolay olacaktır. OK dedim, çıktım. Bir de şuradan Auto Center deyip bunun balansını sağlıyorum arkadaşlar. Close dedim, çıktım. Evet.
Şöyle iki gözlü kalıbımız burada oluşmuş oldu. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videonun sonunda videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaş çevrenize bizi tanıtmanızı istiyoruz arkadaşlar. Videoların devamı açısından bizim için önemlidir bunlar. Sorularınız olursa da sorularınıza mümkün oldukça cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Dersi burada sonlandırıyorum.